Kameralar hazırsa hocamız değerlendirmeyle başlayacak. Hazır mıyız? Buyurun hocam.
Evet, öncelikle iki puanı kaybettik, üzgünüz. Yani maalesef pozisyonlarımı, pozisyonlara giriyoruz. Çok net pozisyonları kaçırıyoruz. E, futbol skor oyunu. Maalesef o skoru üretemiyoruz. Bir şekilde kale önüne kadar gidiyoruz. Yaptığımız stratejik durumlar, kurgular aslında çıkıyor. Rakipleri analiz ediyoruz. Bunlardan da e, bunların da faydasını alıyoruz. Saha içinde de görüyoruz ama maalesef futbol gol oyunu. Biz orayı bir beceremedik. Sahanın kötü olmasına ayrı mı yanayım? Futbolcu kardeşimiz, etkili oyuncumuz Osman'ın sakatlığına, sahanın yüzünden sakatlanmasına ayrı mı yanayım? Kadromuz kısıtlı. Bir takviye yapamıyoruz. Özellikle ofansif bölüme e, takviye yapamıyoruz. Ona mı yanayım? Ya da bu güzelim takımı yani ayarlarıyla oynayıp bu kadar dengesinin bozulmasına mı yanayım? Açıkçası bilmiyorum. Ha biz yine hedeflediğimiz yerdeyiz. Bu playoff grubunun içinde de olacağız. Sonuna kadar da kovalayacağız ama çok fırsatlar geliyor. Fırsatları değerlendiremiyoruz. Yani ayrılan oyuncularımız oldu. En çok oynattığımız oyuncular devre arası ayrıldı. Ayrılanlar daha devam ediyor. Ee, yani açıkçası nasıl ne yapacağımızı bilemedik ama e, biz playoff'un içinde olmaya devam edeceğiz. Olacağız orada da. E, tabii fikstür gereği de rakiplerimizle oynuyoruz. Bunları tabii kazanız, kazansak daha iyi olacak ama e, ikili avarajda da hem Sakarya'ya hem Çorumspor'a ikili avarajda da üstünlük sağlamış olduk. E, bunlar da etkili ama e, birazcık daha takımın desteğe ihtiyacı var. Belirsizliğin ortadan kalkmasına ihtiyacı var. Çok az bir süre kaldı transferle alakalı. Kadromuzu derinleştirmemiz lazım. Kadromuzdaki rekabeti arttıracak oyuncuları getirmemiz lazım. Açıkçası hiçbir hedef kolay olmuyor ama bir hedefe de sadece ben ve takım koyamayız. Ee, burada da birazcık yalnız hissediyoruz kendimizi.
Sorusu olan var mı? Buyur.
Hocam, Osman'ın sakatlığının altını çizdiniz ve zeminin aylardır kötü olduğunu da biliyoruz. Ankaragücü Sivasspor maçının ardından teknik direktör Emre Belözoğlu da e, bir Gençlerbirliği bir Ankaragücü oynadığı için zeminin kaldırılmadığını ve hafta içi oynayacakları Erzincanspor maçını başka bir sahada oynayabileceklerini konuştuklarını ifade etti. Siz de kritik bir maça çıkacaksınız. Trabzonspor ile karşı karşıya geleceksiniz. Böyle bir tasarrufunuz var mı başka bir stadyumda oynama gibi?
Öyle bir tasarrufumuz yok. Biz stadımızda oynayacağız. Kulübümüzün de beklediği bir gelir var bu karşılaşmadan açıkçası. Maalesef her şeyi düşünmek zorundayız. E, sahalar kötü. Sahalar iyi futbol oynamaya engel. Çocukların şevklerini kırmaya engel açıkçası. Yani pas oyununu yaptırmayan bir saha. Sakatlıklar için de çok büyük bir e, dezavantaj ki bunu da gördük. Zaten kadromuz kısıtlıydı. En formda oyuncumuzu kaybetmiş olduk şimdi. İnşallah çok ciddi değildir ama ciddi gözüküyor sakatlığı açıkçası. Üzgünüm. Yani skordan daha çok Osman'a üzgünüm açıkçası. E, ne yapacağız bilmiyoruz. Sahalar zaten kötü. Genelde tüm Türkiye'deki sahalar kötü. Statlar çok modern ama sahalar maalesef kötü. Yani İngiltere'de de maçlar oynanıyor. Üç günde bir maçlar oynanıyor hatta. Orada hiç böyle sahalar yok. Almanya'da da oynanıyor. Hiç böyle sahalar yok ama maalesef bizim ülkemizde hani saha bakımcı arkadaşlara bir şey demek istemiyorum açıkçası. Onlar gerçekten emekleriyle çok çalışıyorlar. Ama hani bunun bir standardı olması lazım. Gerçekten yani fut, güzel futbola engel bir saha ve çocuklar için de dezavantajlı sakatlık anlamında.
Başka soru var Ahmet?
Hocam ben bir soru daha soracağım. Ee, önemli oyuncuları kaybettiğinizin de altını çizdiniz biraz önce. Bugün Himmet de kadroda değildi. O da gideceğini açıkladı. Bir onun son durumunu sormak istiyorum. Kalma ihtimali var mı? Bir de Jimmy Durmaz'ın kardeşinin transferi gündemde. Onunla ilgili de bilgi verirseniz.
Evet, Himmet e, ayrılmak istedi kulüpten. E, kulüple maddi anlamda bazı durumlarda anlaşamadı. Zaten futbolcuların çoğunun beklediği bazı durumlar var açıkçası. Hepsi karakter gösteriyor. O yüzden onlarla gurur duyuyorum. Yani bu şartlarda bile, hani bu durumda bile çıkıp aslan gibi mücadele ediyor çocuklar. Ama maalesef oyuncuları kaybediyoruz. Takviye yapacağımız yere oyuncu kaybediyoruz. Açıkçası hani Himmet ayrılmak istediğini söyledi ve şu anda izin verdik kendisine. Ee, onun dışında biliyorsunuz e, Larry ile alakalı bir geçen hafta bir problem vardı. O da ayrılmak istiyordu. Hani bir şekilde çocukları tutmaya çalışıyorum, onları motive etmeye çalışıyorum ama e, yoruluyorum. Ben de insanım açıkçası. Hani nereye kadar böyle gider onu da bilmiyorum. Ha, ben inatçı bir adamım. Sonuna kadar da kovalarım. Burada zaten sözleşmem öbür sene de bitiyor. Hani ben pes etmem. Bu takımı da playoff'un içinde de üst lige kadar e, zorlarım. Ama birazcık daha doğru söylemek gerekirse desteğe ihtiyacım var. E, takım güzel bir takım. Birazcık daha takviyeyle transfer sezonu bitmeden özellikle içerideki oyuncuların maddi anlamda rahatlatılırsa o zaman e, çok ciddi bir takım daha olabiliriz yine playoff grubunun içinde. Jimmy Durmaz'ın kardeşiyle alakalı çok yetenekli bir çocuk. E, kadromuzun derinliğinde yer alacak. Ondan da beklentilerimiz var. Bir aksilik olmazsa aramıza katılacak.
Var mı başka soru? Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Herkese iyi akşamlar.